Açının açıortayını bulunuz. Öncelikle yap, ne yapıyoruz? Pergelimi rastgele açıyorum. A noktasına bakın pergelimi batırıyorum A noktası tam köşeye. Bakın tepeden tutarak bir tane yay çizdim. Yayı bastırmıyorum. Bakın neyi buldum? bir ve iki noktalarını buldum. Pergel aralığımı değiştirmeden bir noktasına batırıyorum. Bakın ne yaptım? Bir yay çizdim. Tekrar aralığımı değiştirmeden iki noktasına batırıyorum. Bir yay daha çizdim. Daha sonra üç noktasını bulmuş oluyoruz burada. Daha sonra gönyemi aldım. A noktası ile üç noktasını birleştiriyorum. Bakın ne yapmış oldum? Açımı ikiye bölmüş oldum. Aynı zamanda bunun açıortayı. Geldik ikincisine. Dik açıyı üç eşit parçaya bölünüz diyor. Aynı şekilde pergelimi rastgele açıyorum. A noktasına batırıyorum. Bakın A noktasına batırdım. Bir yay çizdim. Yine aynı şekilde bir ve iki noktasını buldum. Aralığımı değiştirmedim. Pergelin bir noktasına koydum. Bir yay çizdim. Kesişim noktası olan üç noktasını buldum. Aynı şekilde pergelimi bir kez ikiye batırdım. Bir yay daha çizdim. Ve ne yaptım? dört noktasını buldum. Daha sonra gönye yardımıyla bakın ne yapıyorum? A ile üç noktasını aynı şekilde A ile dört noktasını birleştirdim. Bakın ne yapmış oldum? Dik açıyı üç eş parça, yani otuz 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 diye bölmüş oldum. Geldik geniş açıortay bulmaya. Yani geniş açının açıortayını bulunuz diyor. Aynı mantık. Pergelimi A'ya yerleştirdim. Bir yay çizdim. bir ve ikiyi buldum. Daha sonra pergelimi bire yerleştirdim. Bir yay çizdim. Pergelimi ikiye yerleştirdim. Bir yay daha çizdim. İkisinin kesişimi olan üç noktasını buldum. Zaten bir ile bu ikisi aynı. Bakın ne yapıyorum? üç ile A noktasını birleştirdim. Bakın ne yapmış olduk? İkiye bölmüş olduk. Tamam, kapat.
Evet gençler, dar açının kollarını R on beş yarıçaplı yayla birleştirelim diyor. Öncelikle ne yapıyoruz? Göyümüzü aldık. Şu mesafeden bakın bir noktasının tam üzerinden on beş milimetre şuraya bir nokta koyduk. Bir tane de az bir şey ilerisine aynı şekilde bir nokta daha koyduk. Bakın ne yapıyorum? Bu iki noktayı birleştirdiğim zaman bakın ne yaptım? on beş milimetre ötesine bir doğru çizmiş oldum. Aynı şekilde yukarıya doğru yapacağım. Bakın ne yapıyorum? Üzerine koydum. Bir nokta koydum on beş milimetre ilerisine. Bir tane daha üzerine koydum. Bir nokta daha koydum. Bu iki noktayı bakın aynı şekilde iki noktamı birleştiriyorum. Bakın ne yaptım? Şu şekilde merkezimi buldum. Yani bu benim yuvarlatacağım kenarının merkezi. Ne olarak yazdım bunu. Daha sonra şu gördüğünüz yanlara dik doğru ineceğim. Bakın ne yapıyorum? Şu gördüğünüz bir çizgisinin üzerine sıfırlıyorum şu şekilde. Bir tam çizginin üzerine sıfırladım. Aynı hizaya getirdim. Bakın ne yaptım merkezden. Buraya doksan derecelik az da gelelim. Ne yaptım? Bir tane dik çizgi indim. Bakın şurası doksan derece. Aynı şekilde gönye bakın şu şekilde koydum. Bir tane de aşağıya doksan derece indim. Oluştu gördüğünüz gibi. Burası da doksan derece. Pergelimi alıyorum. Pergel aldım. Şu şekilde aynı olacak şekilde ayarladım pergelimi. Pergelimi merkez noktadan yapıştırdım. Daha sonra buradan başlayarak bakın ne yaptım? Dairemi oluşturdum gördüğünüz gibi. Bakın ne yaptım dairemi? Oluşturmuş oldum. Bakın ne yaptım? R on beşlik yayla dairemi oluşturdum. Bir sonrakini anlatacağım. R yirmilik. Bunun için ne yapıyorum? Aynı şekilde yirmi sağa yirmi sola gireceğim. Bakın ne yapıyorum? Önce alt taraf için yapalım. on yirmi bir nokta koydum. Aynı şekilde on yirmi bir nokta daha koydum.
Ne yaptım? Gönyemi aldım. İki noktayı birleştirdim. Ne yaptım? Bir yirmi milimetre ileri bir doğru oluşturmuş oldum. Aynı şekilde yan taraf için yapacağım aynısını. Bakın bu kez yatay çizimi kullanacağım. kırk altıdan kırk sekize kadar yirmi. Aynı şekilde kırk altı, kırk sekiz, yirmi olarak ne yaptım? Oluşturdum. Gönyemi alt tarafa dayadım. Bakın ne yaptım? Şöyle bir tane doğru çizdim. Aynı şekilde bakın pergelimi alıyorum. Merkezime pergelimi yapıştırdım. Merkez noktama yerleştiriyorum. Dairem kadar açtım. Bakın ne yaptım doğrumu? Yayımı pardon. Çizdim. doksan derece. En alttaki de aynı şekilde olacak. Ama en alttakini yapmayacağım. En alttakini kendiniz yapın. Teşekkür ederim.